Hem sortta başka başka abreskalar kullanırız. Şimdi bu sort için bizim kılacağımız iş şu. Biz istiyoruz ki bunda yani Granny Smith gibi Granny Smith'e okşagan güçlü bir köçet yok şunda. Bu zaten hasılı kop veredi. Lakin bunun hasılının sıfatlı oluşu gerek. Onun için içine güneş değişi gerek, hava girişi gerek. Bir ikincisi küçükine şahların katta ösüp gidişi gerek. Pasta balant caylarda ösüp gitmesi. Şuna neme kılamız? Hemesi hasıl. Lakin biz bu hasıl şahlarının üstünde tepeye giden şahları yaşlı görmüyoruz. Bunları uçurduk. Tepeye gidenleri. Bir te şahtan çıkıp iki tesi üç tesi bizi yakmıyor. Onları da uçurduk. Bir tesi yeterdi. Bir tesi yeterdi. Hasıl var, hasıl var. Tepeye gideni uçurduk. Lakin hiçbiri nulmez. Tırnaklı. Şimdi bu sortta kılacağınız bir narsa daha iş var. Bir iş daha var. Bakın 2 yıllık cay şu yerde tükeniyor. 2 yıllık caydan keyin iki parmak açtınız. Ösüp gidişi gerek. Granny Smith'te başka. Hasılla bitiyor, değmedik. Tepeye gideni kestik. Küçkine şahlar çap tamana 10 tamana gidenlere değmeyin. Bunlar dursun. Bakın. Uzayıp he. Şimdi bu kısaydı. İki parmaktan kestik. Kıskaydı, iki parmaktan kestik. Uzun var. Bunu sındırışımız gerek.
Kesmeyin.
Yok, kesmeyin. Fakat sındırın. Düşününüz. Fakat şu iş. İki parmaktan kısa, iki parmaktan kestim gitti. Şu hasıl, şu kısa. Bunun ösüp gidişi gerek. 2 yıllık cay şu yerde tükendi. Buradan uzayacak. Hasıl iki parmaktan kestim. Hasıl sürgün yok. İki de geliyor. Bu şu iki leslerin ortasında. Bunu alışım gerek. Bu ara açılsın. Tepeye giden var. Kestik. Bitti. Şunlara değmeyin. Bunlar şu kısa. Buna değme. Lakin bu uzun. Bunu sındırışım gerek.
30 santimetrdan yuqorisini uzamiz, shunaqami endi?
3'te bittesi gidedi.
3dan bittasi ketadi.
Yani eğer şuysa bunun iki birimi kaladı. 3'te bitesi Uçuradı.
Bittasi ketadi.
Uchdan bir qismi ketadi.
Uchdan bir qismi ketadi.
Uzun olanlarda. Kıska olanlara değmeyin. Bak bu uzun. Bunun işte ikisi gitti. Lakin şu kısaya ne kılamız? Eğer bu böyle olsa iki parmaktan kesemem. Tepeye gidiyor. Gitti. Bu katta. Şimdi biz şu ikinci sim boyun, birinci simle ikinci sim boyunca yapın. Bundan keyin bize çap tamana, op tamana, on tamana katta şahlar şartmaz. Bunları uçuramız.
Bunlar bize gerekmez. Şu küçükler dursun. Bu yaka tükendi. Geldik şu yakaya. Bir karıştan kattası bize şartmaz.
Shart emas. Ha.
Aldık. Bir karıştan kattası şartmaz. Bu iki tesinden bir tesini uçurama. Şu gitti. Bu uzun. 30 santimetreden uzun. 30 santimetreden katta olduğu için sındıramam. Eğer kısa olsaydı iki parmaktan keserdim.
Keser.
Lakin 30 santimetreden katta 3'te ikisini toktattım. 3'te bitesi sındırdım gitti. Bunda kılacak bir iş yok. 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 Bakın burası tıkılıp kalmış. Bence şu dursa şunu uçursak veya bu bu yakada, bu bu yakada, bence şu içeridekini uçursak gerçi. Bu sındırıyor çünkü tıkılıp kaldı o yerde.
Hı hı.
Şu iki tesi birbirinin üstünde. Hasıl paytında bu şunun üstüne geledi. Bunu uçurduk. Geldik. Muamma yok, muamma yok. Bunları zaten sındırdık. Şu fikrimce şunları alsak yaxşı. Keyin tepesini rezin kabilen üçüncü sime bağlayamız bitti. Abreskamız şu. Fakat şu ikilesi resimizden gitti. Tamam.
Bu setkadan bo'yi baland joylarini kesamizmi?
Şöyle setkeden balant caylarını kesmeyeceğiz. Setkeden balant cayını
Yo'q, Yordam
yardım kıl.
Yordam
o'tkazib yuboring, egib turib o'tkazish. Ha, bo'ldi, o'tdi shu.
Üçüncü sime şunaka bağlayacağız.
Ha, bo'ldi.
Egibmi?
Kesiş yok.
Egib, ha, ha. Bo'ldi, egib, bo'ldi, bo'ldi.
Eğip Üçüncü sime bağlayacağız şunu. Şu yerden bağlasanız tepe şöyle olacak.
Ha.
Tepenin forması şu.
Bo'ldi, bo'ldi.
Hemisini kestik. Tepeyi bu yaka bağladık. Hadi şunun da abreskasını kılalım. Abi tamam, teşekkür ederim.
Şimdi bu nereye basıyoruz durdurmak için? Samsun'u bilmiyorum. Çektim ya. Onu kesersin sen.
Bakayım abi. Aha, tamam.
Devam ediyor video.
Tamam.